He.
Kararlıyız. Geri gitmemeye kararlıyız. Gözlerimizden aralıyız. Seni gördük yaralıyız.
Kemal Devasa bunun yedinci ayın kutlu olsun. Berat hoş geldin canım benim. Ee, Evil ikinci ayını kutlamış. Batu Akay Prime abone olmuş. Yo. F P S galiba. dördüncü ay. O nasıl lan? Onu okuyamadım vallahi. İsmail ve Bilek hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. beş x mi? Oğlum o yanlış kanal amına koyayım ya.
Gitmemeye kararlıyız. Yolumuzdan aralıyız. Yaralıyız.
Bana dokunmak istemiyor musun Timuçin?
Benim dokunuşum seni ikiye böler.
Gidene dur diyemem, giden gider zaten, sevene sevme demem, seven sever zaten, gidene dur diyemem, giden gider zaten.
Fadime ile bana demiş.
<laughs>
Sonra? Bitti oğlum, bu kadar işte ya.
Allah sana yobaz derler, böyle olmaz derler. Onlar gibi düşünmedikçe çoban derler. Biz Müslümanız.
Ben de Sivaslıyım, ben de.
Ben artık köpek videosu görünce moralim bozuluyor. Yani bu köpeklere olan şeyimden vesaire filan değil. Gerçekten yani. <laughs> İnanılmaz ya. Koşma lan. Oy ne oldu lan? O siktir.
Yine de karanlığıma güneşsin, bu dönüşüyorum, gitme. Başka birine dönüşüyorum.
Çok seviyorum ya valla. Bayılıyorum Ronaldo'ya. Keşke tanışabilsek. Çok tatlı adam lan. Messi kıl mesela ya. Messi'de bir kıllık var. Tokatlarım ben onu.
Abi adam ağlattın ya.
Te doy lo que tú quieras, báilame en el tubo. Suave. Báilame en el tubo. Suave. I can keep a secret, kid. You got my mind on your body and your body on my mind. Got a taste for the cherry, I just need to take a bite.
Manyak bir adam.
Yanlış yapan cezasını çeker. O da yanlış yaptı. Cezasını çekecek.
Bu kadar büyük şeyi nereme sokacağım ya?
İyi düşün Orço. Sen bulursun bir yer.
Ben Bayrampaşalıyım.
Buldum. Şşş, lan hamburger hayvanı. Veli toplantısında sizin aileden kim geliyor?
Trafo, trafoyu aldılar buraya. Trafo dolu.
Oğlum bir şey değil.
I was busy thinking about.
Başkanım, başkanım beni atma dışarı başkanım. Başkanım dur. Başkanım. Başkanım
Şu manyakları nerede bulduk ya?
Boşa geçmiş ömre yaşam denir.
Amına koyayım videodaki ben diyeceğim de harbiden de benim ya gerçekten. <laughs> Harbiden benim amına koyayım yani. Yaz geliyor diye spora başladık.
Haftaya bir daha tut defteri kitabı.
Utanmasa boş yapacak. Aynı benim gibi hocam.
Hey Quincy Bud, I think you need to go to the vet today to get a checkup. What do you say?
Jeez! Lo encontré! Lo encontré, bro! Lo encontré! Lo encontré!
Aynı anda yirmi beş tane kızla konuşmayan erkekler ne yapıyor?
Ben yayındayım ya.
Yani.
Sence özgüvenli miyim? Özgüvenim benim yüksek mi düşük mü?
Abisi özgüvenli olmuyorsa sen göt oğlanısın o zaman. Yani affedersin ama evet. Ki niye? Sen okumuşsun etmişsin.
Aynen.
Özgüvenin niye olmayacak ya?
Kesinlikle.
Biz ezik miyiz amına koyayım?
Aynen öyle, aynen öyle abi.
Ya niye olmayacak ya?
Aynen öyle.
Allah Allah.
Benim özgüvenim sonuna kadar da
My son didn't know it was me.
I literally think
O ne lan?
This is the best thing up to date I've ever bought. I've ever bought. I love this! I love this! <laughs> Oh my god, I love this.
Selam. Ne yapıyorsunuz? Al abla. Al canım. İyi günler.
Yalnız şunu beyaz sakaydın da öyle olur.
Senin göbekten olmaz.
Champions do the fact that the club has been involved in match fixing.
Konya'da mesela örneği var. Manifaturacılar Çarşısı. Anlatabildim mi?
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? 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 Arkadaşlar bu kamera şakası mı? Ne?
Konsey çıkışı Bora yanıma geldi. Geçmiş olsun dedi. Geçirenler sağ olsun
Bir şey söyleyeceğim. Survivor'ı izliyorsunuz mu chat? Nasıl? Yani ben dedim ki bu sene yine bir şans verin dedim. Yine izlemedim amına koyayım ya. Eskisi gibi sarmıyor baba. Ben de iki bin on beşten sonra, pardon iki bin on beş diyorum. O All Star'dan sonrası yok. O iki bin on beşte miydi? Tur abi falan vardı ya, İlmi Cem vardı. Ben de o zamandan beri yok ha Survivor, yemin ederim. Vallahi diyorum ya. Ferit abi mi izliyor? Ferit abi seviyor gerçi o ya.
dedim.
O geçen sene de izliyordu.
Sayenizde dedim.
iki bin on beş değil mi? O en iyisiydi bence.
Afiyet olsun baba, beğendin herhalde.
Ha, güzel güzel.
Bana mesaj geldi de ben şu sesli mesajı dinleyeyim aynı anda.
Bunu izledik hocam. Vallahi biraz önce izledik ya. Eyvallah Emirhan Beyler, hoş geldiniz.
Orospu çocukları! Yere sıçıyorsunuz direkt. Hani bokunuz yok olmuyor.
Geleni ardına koyma, yalanları yolla, yılanlı yollarda, yürürüm sonuma sorunlarda, kadire onlarca, hız gelir onlarda. Hay
Ben. Eee ödül mü? Ha. Bro. Ee, ödülü olmaz. Ödülü yok hocam. Söyledik ama bunları. Söyledik hocam bunları. Olmaz. Olmaz. Olmaz bro. Bunu uyardık ama biz yani bu.